Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte uzunca bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eFootball oynayacağız ve uzun zamandır video çekmediğim için bunun telafi için yarın da video gelecek arkadaşlar. Evet. Ve bugün kardeşim de yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bomba gibi bir devam edeceğiz. <clears throat> Şöyle sizin verelim. Evet, bugün ceza sahasına girmeme challenge yapacağız. Kalede Garnacho var. Takımım şöyle. Görün, bakın. Evet. Şöyle sesini kısalım. Biz odana kuralım. Mat. Şöyle size de göstereyim arkadaşlar. Arkadaş matı. Birebir mat oluştur. Şifre olmasın ya. Takım türü rüya takımı. Evet. Ceza sahasına girersek gol sayılmıyor bu arada. Hadi arkadaşım gel. Hemen kardeşime de odanı kurayım. Bir dakika. Şöyle. Evet. Aradık. Şöyle girdik. Evet. Sizler de böyle videoların devamı için kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Hemen şöyle masamıza başlayalım. <clears throat>
Hadi başlayalım.
Uzun zamandır videonun gelmemesi sebebi ise biraz hastalanmıştım. Geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Evet, şöyle maçımıza başladık. Kardeşimin hesabını da şöyle göstereyim.
Hazır hazır.
Gördüğünüz gibi her tarafı 84 bunu beğenenler var. Hemen ileri bastık ve maçımız sonunda başlıyor. Arkadaşlar.
Ceza sahasının dışından değil mi?
Evet. Ceza sahası içinden vurarsan 1-0, 1-0, 10-0 olsa da sayılmıyor. Şöyle sesini de alayım. Taraftarlar çıldırıyor.
Nasıl hazır?
Evet. Şöyle bakalım. Inzaghi. Inzaghi. Inzaghi içine vurdu. Çok fazla dışarıda arkadaşlar. Bir dahaki sefere şu stadyumun sesini kısacağım. Çok ses var.
Şöyle. Kızıldağ. De Bruyne. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Vurdu. Ama rakip. Ama kardeşim. Fred. Topu getirdi Fred. Topu kaptırdı Fred. Fred'i. Bu arada hesabı yeni açtım arkadaşlar. O yüzden kötü oynayabilirim. Fred. Bu videoya en az 3 like gelirse bunun devamı gelecek. Hatta isterseniz FC Mobile'de çekebilirim. Hemen şöyle ceza sahasından uzaklaşayım. Şöyle vuracağız. Rodri, Rodri, Rodri vursun. Ya. Uf. Hadi be. Kim mi? Kim mi? Gidiyor. Kim mi? Hadi be kim mi? Çok iyi. Topu aldık. Fred. Ne yapıyorsun Fred? Fred'i yeni, yeni çıkardım. Etkinlik oynayarak. Fred.
<laughs> Ne?
Fred biraz kaba. Inzaghi vurdu.
Hayır.
Uf, bu nasıl şut ya? Tamam.
Kaç maç atacağız bu arada?
Nasıl?
Kaç maç atacağız?
Bir iki maç atalım ya. Olmadı bir maç.
3 maç yeter.
Bakarız.
Galiba.
Duruma göre. Prime Neymar. Inzaghi. Prime Neymar'la atsam. Ya da Rodri. Verdi pasını.
Ben
Thomas Müller. Thomas Müller. Hadi be. Kesmedi. Uf. Fred aldı topu. Fred verdi. Thomas Müller. Thomas Müller çok güzel gitti. Thomas Müller vurdu.
Ne yapıyorsun?
Kaleci Garnacho.
Ne yaptın?
Garnacho oyuncu 40 gen. Ne yapıyor?
Hayır hayır kaymasın.
Evet. Ceza sahası. Şey. Hayır ya. Defans hiç kim yok. Defans hiç kim yok. Yes. Çok çekişmeli gidiyor bu arada. Thomas Müller.
Hayır.
Hadi be. Rodri vurdu.
Hayır yine kaldı.
Rodri. Az farkla dışarıda arkadaşlar.
Benim sıfır çıkar var.
<laughs> Şu ana kadar çok fazla şut denedik. Ve bazıları yakalandı.
Ben hiç denemedim.
Evet. Kardeşim hiç denemedi bu arada. Uf. Şöyle çok güzel bir pas. Inzaghi geçemedi. Hocam Rodri verdi Thomas Müller'e. Thomas Müller. Uf be. Hadi be, o nasıl yakaladı be. Kim mi? Çekti. Thomas Müller'e verdi. Thomas Müller. Şuradan bir plase. Thomas Müller.
Hayır.
Sonunda dışarıya çok sektim bu arada. Video 6 dakika çekmiş şöyle. Çok iyi.
Doğru bu. Bu maç yeter bu arada.
Hayır hayır. Kim at? Kim at çok iyi.
Fred vurdu.
Hayır.
Fred. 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 Oğlum normalde göbekte Gündoğan'da De Bruyne var. De Bruyne'ı çıkarmadım. Gündoğan'ı çıkarttım. Çünkü Gündoğan biraz kötü oynadı ya. Thomas Müller. Şöyle bir plase denemesi.
Hayır.
Of. Öyle sandım ki gol oldu la. Çok iyi vurmuştum. Evet. Uzaklaştırdı. Witsel. Arda.
Hadi be.
Evet. Devre arası ve 0-0.
Böyle.
Hocam hemen ikinci devreyi.
Çok mu konuşuyorsun sen? Sen galiba bu ne yaptın?
Evet arkadaşlar, galiba bir tane vuracağım.
Sen Fernandes oğlum.
Top kesmedi. Fred. Witsel yakaladı. Rodri. Hadi be Rodri. Ne yapıyorsun be Rodri? Thomas Müller. Thomas Müller çok iyi bir oyuncu. Ama Bayern Münih'in çok iyi bir oyuncusu. Rodri. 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 Pas verdi, kesmedi. Evet, çok güzel bir pas. Inzaghi. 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 Rodri. Rodri. Bir kez daha deneme. Rodri. Rodri vurdu. Rodri son anda.
Hadi be.
Evet. Anda vuruyor. Garnacho. Garnacho vurdu. Otis karşılayamadı. Şöyle Neymar aldı. Neymar. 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 Neymar gidiyor. Neymar. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes değil miydi ya? İsmi yanlış okudum herhalde. Özür dilerim. Fernandes. Fernandes verdi Alvarez. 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 Hadi be. Ya arkadaşlar biz o kadar şut çekelim.
Bakalım.
O kadar şut çekelim.
Ben birinci şuttan.
Adam ilk şuttan golü atsın. Neyse ya. Moral bozmak yok. Tam gaz devam.
Hayır. Hayır.
Inzaghi. Inzaghi. Garnacho yine yakaladı.
Garnacho ne yapıyor?
O nasıl pastı lan?
Garnacho Muslera.
Garnacho Muslera gibi her topu yakalıyor arkadaşlar. Ne yaptım lan ben?
Neymar'a izin verme.
Hayır Kubo.
Hadi Kubo. Kubo. Kubo.
Oh. Biraz Geçti. Yetiştirdim yanlış söyledim. Inzaghi çok güzel bir pas. Inzaghi vurdu. Inzaghi ne yapıyorsun Inzaghi? Inzaghi.
Git bana çıksana ya.
Arkadaşlar böyle bir şans yok ya.
Ne
Şans lan. Şansa vurdum lan.
Şans değil.
Şans.
Sen biraz yok
Şans. Tamamen şans. Kesinlikle şans. Hepsi bir şans.
Ne
Rodri, Rodri, Fred. Fred uzaklaştırdı. Fred. Fred, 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 Fred.
Kızıllar.
Kızıllar.
Ay Kızıllar ne yapıyorsun?
<laughs> Evet, Thomas Müller. Thomas Müller. Ne yapıyorum lan? Şöyle. Fred.
Ne yapıyorsun?
Yo saymıyor, saymıyor, saymıyor arkadaş. Ceza sahası içinden vurdum.
Evet, tamam. Tamam. Ne oldu?
Hadi be, neden ya?
Şu anda 1-0.
Evet, sonra 1-0 doğru söylüyor.
Alvarez. Alvarez ne yapıyorsun? Bruno Fernandes. Ne
Yok artık Lebron. Şu anda durum 1. Yeniliyorum arkadaşlar. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. 50 milyar tane şut çektim. Bir tanesi de gol olmadı. Adam geldi bir tane şut çekti. Şimdiye kadar bir tane şutu var, o da gol oldu. Bu nasıl bir şans lan? Şans şans. Kesinlikle şans.
Ne demek ben şansım?
Yani benim şansım. Senin şansın değil.
Ne oluyor?
Hocam o bu arada Kubo. Vur artık. Kardeşimden artistik hareketler. Kardeşimden artistik hareketler ama olmadı. Çünkü kalede Garnacho var. Garnacho bir işe yaramadı ama. Olsun.
O nasıl bozdu lan?
Nasıl pas lan? Doğru söylüyorum. Ne? Lan korkuyorum. Korkmaya başladım arkadaşlar. Gol mü yedik?
Nereye atıyor?
Huu! Sonunda. O nasıl bir şuttu lan?
Nereye atıyor? Nereye atıyordu?
Evet. Inzaghi. Thomas Müller. Thomas Müller. Thomas Müller.
Hadi Kızıldağ. Helal.
Bruno Fernandes.
Hadi.
Ne yapıyorsun lan sen? Hadi 2 dakikamız var. 2 dakika herkese yeter. Yetmez. Maç bitti.
Bir tane de maçımız kaldı.
Yenildik.
Ben yendim bunu.
Arkadaşlar video uzun oldu ya. Bir 3 like, 4 like.
Seri yapacağız.
Evet arkadaşlar, seri yapacağız demeyelim de bu videonun devamı gelecek bu arada.
Burada videoyu kapatalım istersen.
Evet. Ortada zaman kapat. Sizler de böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.